Temizlik İşleri Müdürlüğümüz tüm ekibiyle, araç gereciyle, donanımıyla Karaköprü mahallelerinde görevini yürütüyor. Bizim burada tabii ki her şekliyle her gün sabahtan akşama kadar pırıl pırıl bir Karaköprü'de yaşayabilmek için var gücümüzle sahadayız, çalışmaları yürütüyoruz. Tabii sosyal sorumluluk ve çevre bilinci açısından da bizim Karaköprüler olarak az kirletmemiz gerekiyor. Ne kadar az kirletirsek biz gücümüzü, kuvvetimizi başka, başka hizmetlere vereceğiz. Standartı yükselten hizmetleri Karaköprü'de istiyoruz. Onun için buradan tüm Karaköprülülere şöyle seslenmek istiyorum. Çevre sizin, yol sizin, kaldırım sizin, park sizin, sosyal tesis sizin. Sizin kendinize ait olmuş olduğunuz bu mekanları sizlere, sizin çocuklarınıza, sizin ailenize hizmet veriyor. O sebepten dolayı evinizin içini nasıl koruyorsanız bu sosyal mekanları, kamusal alanları da o derecede kollamanız gerekiyor, temiz tutmanız gerekiyor. Bize yardımcı olun. Biz tüm imkanlarımızla zaten Karaköprü ve Karaköprülerin emrindeyiz.